Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde koşullu ifadeleri göreceğiz. Yani if, elif ve else'leri göreceğiz. Peki bunlar ne demek? Bunlar şu demek arkadaşlar. Programımız yukarıdan aşağı doğru bir komutlarımızı çalıştırmaya başlıyor. Mesela bir programı yazdığımızda. Arkadaşlar, bazı durumlarda mesela belli şartlar sağlanınca belli durumları yapmak isteyebiliriz. İşte bunlar koşullu ifadelerdir. Yani sadece o koşul sağlanınca yapmak isteriz arkadaşlar biz. İşte bunlar koşullu ifadelerle yapılıyor. Aslında ben bunu biraz da işte böyle şu şu işe yarar falan diye gideceğim ama ilk başta direkt örnekle girmek istiyorum. Çünkü daha iyi anlaşılabileceğini düşünüyorum. Mesela arkadaşlar, bir mekan uygulaması yapalım. Bu mekanda işte eğer öğrencinin yaşı 18'den küçükse giremesin mesela. Öyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi o yüzden bir ilk başta yaş değişkenini yazmam gerekiyor. Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz input'la alıyorduk. Input ne diyelim? Pardon bu arada. Input yaşınızı girin diyelim arkadaşlar. Yaşınızı girin diyecek ve bekleyecek. Önceki dersimizde bunu görmüştük. Şimdi bu yaşı string haline çevireceği için biz burada bu input'u int haline çevirelim ve yaşımızı int olarak alalım arkadaşlar. Şimdi görmek üzereyiz arkadaşlar. Şimdi eğer yaşımız bizim 18'den büyükse ya da 18'e eşitse demek istiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bunun için arkadaşlar if isimli bir deyimimiz var. Buna deyim deniliyor Python'da. Bu if arkadaşlar, if'in içindeki değer eğer true'ysa, yani doğruysa bu if'in altındaki işlemleri yap anlamına gelecek arkadaşlar. If öyle bir anlama geliyor. Yani eğer bu durum sağlanmışsa anlamına denk geliyor. Şimdi bunun için de birazdan öğreneceğiz ama yaş büyük eşit, yani yaş büyük ya da eşitse 18'e diye bir şey yazıyoruz. Artık buranın doğru olması lazım. Eğer bunun altındaki işlemleri yapmak istiyorsak biz buranın doğru olması gerekiyor. Bir tane arkadaşlar iki nokta üst üste bırakıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi otomatikman imlecimiz buraya geldi. Neden buraya geldi? Çünkü arkadaşlar bizim bu if'in bu if gerçekleşirse yapmak istediğimiz işlemler bu if'in işlemleri olacak. Eğer ben bunu şu şekilde yazarsam bu if'in yani buraya yazdığım şeyin nerenin olduğunu Python anlayamayacaktır. Python'da girinti denilen bir şey var arkadaşlar. Girintiler çok önemli. Mesela bir if'in altında ben bu if'in işlemleri yapmak istiyorsam eğer imleç şurada başlıyorsa bir tab bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ve girintimizi sağlarız. Yani artık şurada yazacağımız işlemler bizim bu if'in işlemleri olacaktır arkadaşlar. Benim burada Girintim kendiliğinden geldi PyCharm sayesinde. Ancak eğer sizde gelmiyorsa, sizde mesela şuradan başlıyorsa arkadaşlar, bu if'in bloğunu buradan başlatabilirsiniz. Yani girintinizi mutlaka bırakmanız gerekiyor. Girintiler konusu bu şekilde. Python'da hangi blok neyin bloğu anlamına gelen şey girinti arkadaşlar. Belki daha önceden C programlama falan yapmışsınızdır. C programda bloklar arkadaşlar direkt bu şekilde belli oluyor. Yani süslü parantezler arası mesela o if'in bloğudur. Ancak Python'da bunlar girintilerle sağlanıyor. Bu şekilde öğrenelim bunu arkadaşlar. Şimdi if yaş büyük eşit 18 ise, yani yaş 18 eşit ya da 18'den büyükse, iki nokta üst üstemize bıraktık arkadaşlar. Bloğumuzu oluşturduk. Burada diyeceğiz ki arkadaşlar biz mekana girebilirsin diyelim mesela. Mekana girebilirsin. Şöyle bir şey yazalım arkadaşlar. Bir de çalıştıralım isterseniz. Yaşınızı girin. Yaşımız 21 olsun arkadaşlar. Mekana girebilirsin dedi. Gördüğümüz gibi. Şimdi ne yaptı burada? Input'tan 21 aldı. Daha sonra int'e çevirdik. Daha sonra buradan baktı arkadaşlar. Yaşımızın içinde 21 var mesela. 21 büyük eşit 18 ise, yani ya 18'e eşit olacak ya da 18'den büyük olacak. Böyle durumda arkadaşlar burası true, yani doğru kabul edilecek ve bu if'imize girecek. Burada print mekana girebilirsiniz bastıracak. İsterseniz bir tane de örnek yapalım. Mesela 17 diyelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hiçbir şey basmadı. Çünkü 17 böyle bir durumu false yaptığı için, yani sağlanmadığı için bu if'e hiç girmeyecek. Ve direkt program buradan devam edecek. Ancak burada da bir şey olmadığı için elinde programımız bitecek arkadaşlar haliyle. Şimdi peki biz bunun yani 18'in altında olma durumunu nasıl kontrol edebiliriz? Şimdi 18'in üstünde ve 18 eşit olma durumu burası. Değil mi? Yani eğer 18'den büyük eşitse böyle diyoruz arkadaşlar. Doğru oluyor ve burayı yazdırıyoruz. Ama eğer bu durum sağlanmazsa arkadaşlar, bu durum sağlanmazsa bu if'in altına biz bir şey gireceğiz. Yani bu if sağlanmamışsa anlamında, bu if sağlanmamışsa şunu yap anlamında bir deyimimiz daha var arkadaşlar. Bu deyimimiz bizim else deyimi. Yani diğer durumda anlamına denk geliyor. Yani bu if'in olmadığı diğer durumda şunu yap anlamına denk geliyor. Arkadaşlar else'in içine bir şey yazmıyoruz. Çünkü zaten yani else'in burada doğruluk cümlesi yok gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü zaten yukarıdaki if olmadığı zaman bu else'e girecek. O yüzden burada bizim else'imizin hiçbir içine bir şey yazmaya gerek yok. Yukarıdaki if olmazsa arkadaşlar burada bizim else'imiz çalışacak. O yüzden de mesela burada da şey yazalım. Mekana giremezsin.
Yazdıralım mesela arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yazdırabiliriz. Tekrar deneyelim. 17'den altına girelim arkadaşlar. Mekana giremezsin dedi. 17, 17 18'den büyük olmadığı için bu if olmadı arkadaşlar. Bu if girmediği için de, bu if'e girmediği için de diğer durumda, yani else anlamına gelen diğer durumda arkadaşlar buraya girdi ve print mekana giremezsini bastırdı. Bu şekilde arkadaşlar, yani gayet kolay. Siz de mesela böyle şeyler yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. İç içe belki kullanabilirsiniz. İşte 18'den büyükse ve işte isminiz Murat'sa falan girebilirsin. Öyle şeyler yapabilirsiniz. Zaten bunları ileride çok kullanacağımız için çok detaya girmek istemiyorum. Siz de yeni öğreniyorsunuz sonuçta. Böyle yapabilirsiniz yani. Bir tane daha bir şeyimiz var arkadaşlar. Onu da anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız onun içinde. Şunları bir silelim arkadaşlar. Bu sefer not sistemi yapalım. Yalnız bu not ha, başka bir şey. Not sistemi yapalım arkadaşlar. Mesela notumuz 90'dan büyükse işte AA alalım. Notumuz 80'den büyükse BB alalım gibisinden bir şeyler yapalım. Bunun için ne yapacağız? Bunun için arkadaşlar bizim yine input'tan notumuzu almamız gerekiyor. Notunuzu girin yazalım. Notumuzu girdik arkadaşlar. Eğer notumuzu mesela float bir değer girerse string'e çevirecek. Biz de bunu tekrar bir float'a çevirelim. Burada notumuzu arkadaşlar float, yani ondalık sayı şeklinde alalım. Şimdi notumuz elimizde şu anda arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğim ben mesela burada? Not büyük eşittir 90 sa mesela 90 sa girintimizi bıraktık. Bu if'in bloğunu yapıyoruz şu anda. Ne diyor arkadaşlar mesela? AA aldınız diyelim. AA aldınız diyoruz arkadaşlar. Peki burada else durumunda ne diyeceğiz? Mesela else durumunda bu adam kaldı mı dersin? Yani sadece bu derste AA notu mu var arkadaşlar? Yani bu durumda sadece kaldınız mı diyeceğiz biz mesela? Bu sizce mantıklı mı? Bence değil. Yani sadece 90 üzerindeki alanlar geçip diğer durumlarda kaldınız yazsa çok mantıksız olur. O yüzden arkadaşlar bizim bir tane daha if'imize ihtiyacımız var belki. Bu şu anlama geliyor. Eğer bu yukarıdaki if sağlanmamışsa ama başka bir durum sağlanmışsa ne olacak? O zaman başka bir durum yapacak. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bizim ya da eğer anlamına gelen bir şeyimiz daha var. Bunun adı da arkadaşlar elif. Bu elif else if'ten kısaltılma zaten, ya da eğer anlamına denk geliyor. Yani notumuz 90'dan büyük değilse ama mesela notumuz 80'den büyük. O zaman başka bir durumu çalıştırmak istiyorum ben. Orada bunu kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi gayet de iyi anlayacağız. Mesela elif diyelim. Elif notumuz bu sefer 85'ten büyükse. Bu sefer diyelim ki BA aldınız diyelim.
Ya da mesela 85'ten büyük olmasın not, mesela 83 olsun. O zaman da else yapmak durumunda değiliz arkadaşlar. Belli notlar daha verebiliriz. O yüzden elif yapıyorum mesela. 80 diyorum. Daha sonra print BB aldınız diyorum. Böyle bir şey yapabiliriz gördüğünüz gibi. Tamam, mesela 80 altındaki her notta bizim kalsın arkadaşlar. Dersten kalsın. 80 altındaki her notta dersten kalsın. Yani bu da şu anlama denk geliyor. Bu yukarıdaki if'lerin, elif'lerin hiçbirisi sağlanmasın. O durumda ne olacak arkadaşlar? Hiçbir durumda sağlanmayan durumda da else girecek. Ve burada dersten kaldınız diyecek arkadaşlar. Gayet basit. Dersten kaldınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve gayet de güzel bir not sistemi yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım. Daha sonra tekrar bir inceleyelim arkadaşlar. Notunuzu girin dedi. Notumuzu girelim arkadaşlar o zaman. Mesela notum 70, ne yapalım? 89 olsun. B aldınız dedi. Bir daha çalıştıralım. Notumuz ne olsun? 78 olsun arkadaşlar. Dersten kaldınız dedi. Şimdi burada 78 girelim ve bakalım arkadaşlar. Notumuzun 78 olduğunu düşünelim. Şimdi if not büyük eşit 90 ise, yani 90'dan büyük ve eşitse ya da eşitse burası doğru kabul edilecek ve bu if'in altındaki komutlar çalışmış olacak arkadaşlar. Ama 78 bundan büyük değil. O zaman aşağıya geliyor arkadaşlar. Başka durumlarım var mı? Evet var. Bir de else if, yani ya da eğer durumlarım var benim burada. Elif durumlarım var. Not 85'ten büyükse burası da olmadı, aşağıya geliyoruz. Not 80'den büyükse burası da olmadı arkadaşlar ve else durumumuz var gördüğünüz gibi. Yukarıdaki durumlarda hiç, yani durumların hiçbiri sağlanmadığında bana gir diyor arkadaşlar. Yani benim durumuma gir diyor. Burada yukarıdaki durumların hiçbiri sağlanmadı. Ben burada else'e girmem gerekiyor. Burada else'e girdiğim için de arkadaşlar print dersten kaldınız cevabını bize veriyor. Tamamıyla bu şekilde arkadaşlar. Gördüğümüz gibi if, elif, elif ve else'lerimiz tamamıyla bu şekilde. Son bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Bu else tek başına kullanılmıyor arkadaşlar. Yani bir else'in bir if'i olması lazım. Çünkü hiçbir durumda, yani yukarıdakilerin sağlanmadığı hiçbir durumda dememiz lazım bizim. Yani else tek başına kullanılmıyor. Ama mesela ilk if tek başına kullanılabilir. Bu arada elif de tek başına kullanılmıyor arkadaşlar. Çünkü bu da ya da eğer demek anlamına denk geliyor. Yani ya da eğer olması için yukarıda mutlaka bir if'in ya da elif'in olması lazım arkadaşlar. Bunlar tek başına kullanılmıyor gördüğünüz gibi. Ama mesela şurada şöyle bir şey yapabiliriz.
Mesela arkadaşlar şu if, şu elif'leri ben if'leri çevirdim diye düşünüyorum. Bakalım şimdi ne olacak? Burada 92 notunu giriyorum arkadaşlar. Evet, 92 notu girdim. Ama gördüğünüz gibi 3 tane cevap aldım. Yani A aldınız, B aldınız, BB aldınız. Arkadaşlar bunun nedeni şu. Ben ne girmiştim burada? 92 girmiştim. 92 girdim. Burada not büyük eşittir 90 ise evet bu gayet sağlanıyor. A aldınız diyor. Şimdi arkadaşlar bu alttakiler ya da eğer durumları olmadığı için burada eğer durumları çalışıyor. Yani eğer yine 92 85'ten büyükse yine bunu bastıracak. Elif'in anlamı zaten bu arkadaşlar. Yani elif'in anlamı yukarıdakinin olmadığı durumda beni dene diyor. Yukarıdaki olmuşsa, yani eğer şurası sağlanmışsa bu eliflere hiç bakmıyor arkadaşlar. Ancak bizim eğer if'lerimiz böyle dizilmişse bu yukarıdaki olmuş mu olmamış mı hiç umurumda değil arkadaşlar. Bu her türlü çalışacaktır. Yani eğer doğruysa burası her türlü çalışacaktır. Ama eliflerde durumumuz öyle değil. Bu hatırlatmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bu büyük eşitlerin anlamını hemen yazmak istiyorum. Yani başka şeylerimiz var çünkü. Onları hemen yazayım, sonra dersi bitireyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Eşit eşit var arkadaşlar. Bu var. Şunlar var. İşte değişik değişik şeylerimiz var arkadaşlar. Bu eşit eşit mesela şöyle bir işlev görüyor. A eşit eşit B. Yani A B'ye eşit midir anlamına denk geliyor. Eğer eşitse burası doğru olacaktır arkadaşlar. Bu bu anlama geliyor. Zaten bunların her birisi iki tane şey alıyor arkadaşlar. Mesela şurada da şöyle bir şey diyelim. Bu sefer diyor ki A B'ye eşit değil midir diyor. Yani A ile B eşit olmazsa burası doğru kabul edecektir. Bunların hepsi aynı şekilde arkadaşlar. Hepsi aynı formatta çalışıyor. Bunları zaten ileride yavaş yavaş alışırsınız. Çok zor bir şey değil zaten gördüğünüz gibi. Bunlar bu şekilde kullanılabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar if'lerimiz bu şekilde. Diğer derste güzel bir if, elif, else şeklinde bir şeyler yazmayı düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.